Merhabalar, bugün karnabahar mantısı yapıyoruz. Ben yarım kilo karnabaharımı ayıkladım. Şimdi bunları e, suya bastırdım. Temizledikten sonra tuzlu suyun üstüne koy dökeceğiz. Tuzlu suyumuzla karnabaharımızı haşlayacağız. Şimdi güzelce bol suyla yıkayalım. Suyumun içine birazcık tuz atıyorum. Sonra da karnabaharlarımı dökeceğim içine. Karnabaharımızın piştiğini anlamak için şu gövdesi yumuşa, yumuşadıysa pişmiştir. Bu yumuşamış. Şimdi bunu hemen süzeceğim. Karnabaharımı e, işte süzdüm. O soğurken şimdi yoğurtlu yoğurtlu sarımsağımı hazırlayacağım. Bir miktar yoğurt, iki diş sarımsak ve tuz. Bu kadar tuz yeterli. Hemen koyalım. Şimdi sarımsaklarımı rendeliyorum. Sarımsağımı rendeliyorum. Şimdi sarımsaklarımı rendeledim. Bunu karıştırıyorum. Şimdi karnabaharlarımızı güzelce servis tabağımıza alıyoruz. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu güzelce döküyoruz. Sosumu hazırladım. İçine pul biber, toz biber ve sıvı yağ var. Karnabahar mantım hazır. Afiyet olsun.